Ben bir sana yanarım. Söyle bakalım Muhammed.
Ee, ne oynamak istersin bugün?
Şöyle bir dedem bir sorgulayacağım. Ne oynamak isterim? Codenames yapalım mı lan?
Ee,
Codenames çok sevilmiş bu arada bak. Bana bayağı Instagram'dan yazanlar var.
Oo.
Codenames yapabiliriz yine. Chat, Codenames olur mu kanks?
Tamam.
Hocam bir dört tane beş tane daha.
Ben anlatıyorum ama.
Ne bağırıyorsun lan? Kusura bakma kanka.
Senin P C kaldırıyor mu la Codenames'i?
Sikerim seni ha.
beş tane daha. Okey olur diyor. Ok diyor. Chat de ok diyor. Şimdi upgrade zamanı bebeğim. Aa, eski zamanlara geri döneceğiz aga. Aynen öyle. Yapıştır şu bir. Ah lan.
Abi C S'ye yeni gelen kasadan açacağız mı?
Yok.
Tamam.
Açsak mı ya, bilemedim. Açmayalım ya. Siktir et amına koyayım. Ne çıkacak sanki? Zaten yarak gibi skin.
Bilemezsin.
Zaten bugün Eray açacakmış. Eray'da bir bakarım. Eray'da güzel bir şey çıkarsa yarın ben de açarım. O salak almış zaten enayi. Onda bir bakarız chat bugün. O enayi çıkartabiliyor mu çıkartamıyor mu? Ondan sonra biz de açarız.
Jrokez.
Sana yanarım.
Abim ne yapıyorsun ya?
Ne kardeşim, bir daha söyle.
Ne yapıyorsun diyorum abim diyorum ya.
Seni. <laughs>
La ben şeyi G T A'yı çözmeye çalışıyorum. Gireceğim mi bugün?
Ne yapacaksın?
G T A'yı çözmeye çalışıyorum dedeciğim. Gireceğim diyorum.
Bugün G T A'yı bugün değil yarına yap o zaman. Yarın G T A yapalım.
Tamam tamam tamam.
Bak ama sikerim ha. Bak yine bana umut verip verip yapmıyorsunuz ha.
Lan geçen senin için format attım bilgisayara amına koyayım.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler.
Değil mi bugün o zaman?
Ey Keydrop'un en şanslı yayıncısı burada mısın?
Yo yo, o artık bana ait değil kardeşim benim. Batıyoruz biz artık.
<laughs> Kime, kime ait?
Bak görüyor musun ne bassam gidiyor bak.
Başka yerini kim aldı amına?
Bak ne bassam gidiyor Ahmet. Ah lan.
Güven güven
Eğer
Millet
Oğlum nerede bu adam lan?
istersen katladığım paramla seni tokatlayabilirim V S'de.
Şansım. Oo sen de başlıyorsun değil mi?
Nasıl katladın paranla?
<laughs> Ya, ya ne yaparsın?
Götelek Ahmet seni.
Ama bir sıkıntı var. Benim kodla yatıranların parası gelmiyor bana.
Nasıl yani? Sa- sana para falan gelmeyecek oğlum zaten.
Hayır, <laughs> hayır.
sitede de göstermiyor ya.
Görünmüyor yani. Sitede görünmüyor.
Oo çok batırdı lan. Tam gözükmüyor. Kimse de gözükmüyor zaten.
Ha iyi, oh.
E ya oğlum de, her zamanki dede işte çok batırıyor.
Tamam o zaman.
Bu pahalı, bu pahalı, bu pahalı. Siktim.
Oy.
İzle şimdi.
Sağ gelecek.
Dur. Önce şu üçünü bir at abi seksen dokuza. Oğlum bu ne Ayhan? Ne oldu benim hesaba ya?
Bence şaşma abi sağdan.
Ne bassak gelmiyor kanka.
Aynen bana iki yüz dolarlık beş tane
Bence
Geldi.
kasa açtırdı. Hepsinden bir dolar geldi az önce.
İlk başta katlattı ama sen devam et.
Hemen saat, hemen saat, hemen saat.
<laughs>
Güzel.
Beklemeden beklemeden.
Yok şimdi bunu bekle. Saat.
Saat.
Hadi biraz daha, biraz ne olur, biraz biraz daha amını sikeyim, biraz daha gitsen ne olur sanki.
Biraz daha lan.
Dur, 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 dur.
Hiçbiri gelmiyormuş.
Abi hiç artık hiç tahmin edemiyorum. Eskiden tahmin ediyordum ya.
Savaş yapsanız Ahmet'le.
Dur bekle bakalım
Bence Muhammed'le
Case battle diyor ne?
savaşlar mı?
bize güvenmelisin.
Dur şurada yüz elli dokuzluk var bir tane. Adam girdi.
Oha amına.
Ahmet'le açın bir tane.
Abi ben de ayıptır söylemesi yani bin dolar yani.
Oğlum Ahmet'in parası yok amına koyayım.
Nasıl parası yok lan ne?
Oğlum şimdi sen bugün yayın açmayacaksın benden sonra.
Ya açarım, sonra da açarım. Ayhan abiden sonra da açarım.
E tamam, ondan sonra ben bir de adamdan bakiye istiyorum. Sikeceğim seni şimdi, sonra bakiyem bitecek, onunla uğraşamam.
Aa ben sana mı yazacağım bakiye gerektiğinde?
Evet.
I need balance Jrokez.
I need balance Jrokez.
Şimdiden istiyorum ben, yatır fazladan.
Hadi götü yiyen varsa gelsin buraya. bin yetmiş dolar olan varsa.
Ahmet girme girme buraya.
Abi siktir git amına koyayım bütün bütün.
Hadi Ahmet götün yer mi?
Sen girdin mi ona bir de?
Hadi var mı götün yiyorsa gel.
Girdi.
Abi bak gelirim, I need balance'ı da yazarım sana.
Lan gel lan hadi gel. Hadi gel.
I, I need balance yazarım ama.
Hadi gel lan. Gel lan.
A, ya amına tam ben yayında beş dolarla oynarım ki. Nerede?
Tamam gel lan. Gir.
Nereden yapıyorsun?
Gir amına koyayım.
yirmi üç kuruştan kasa açıyor değil mi abi?
Yayın geçmişi açık oğlum zaten değil mi yayın geçmişi?
Nerede lan? bin yetmiş dolarlık mı?
Evet.
bin yetmiş dört.
Cino sikerim geçmişi ger girdim.
Ya.
Lan ne biçim konuşuyorsun lan?
<laughs> Hayır girdim yani, göster bunu.
Oha.
Oğlum yayın geçmişi niye açık değil ya?
Aha sik.
Neyse açarım ben.
Oğlum nasıl adam kazandı lan?
Yok sikemedik Ahmet.
yüz kırk dolar amına.
Abicim bu ne? Niye en düşük bende ya? Niye en düşük bende ya? Ha?
Abi
Siktik Ahmet.
Ananı.
amına koyarım.
Ahmet sana lan.
Nasıl yani?
Abi ilk ilk kumarımı oynuyorum.
Sana da lan.
<laughs> İlk kumarım Allah aşkına.
Oğlum bu nasıl savaş?
Oğlum bu ne?
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Nasıl bin dolar lan?
Adam da aldı bir şeyler.
Ya ben niye bin dolara girdim ya?
Ahmet seninki çok iyi.
Aha.
Sen de iyi Ahmet.
Oo ne kadar iyi ki maşallah.
Çok iyi.
Abi dur, sıkıntı.
Damlaya damlaya göl olur Ahmet.
Çok sıkıntı şu an fight. Ahmet aldı.
Ahmet.
Ananı sikeyim, tırnak makası nerede lan?
Yarrağımı aldı Ahmet ama.
Ayıptı.
Abi I need balance Allah için bak.
Soldaki yetişemez gibi de.
Ayıp da abi son dedim.
Adam aldı ama o çok geride. Ben siktim.
Lan iki
Hadi son
Oğlum herkes yine
yüz lira.
iki.
Adam bin
az çok iyi kesiyor.
Oğlum burada kaybetmemem lazım ya.
iki yüz dolar oğlum.
Burada kaybetmemem lazım şu an.
Ne benimki pahalı mı?
Bu art
Tamam burada kaybetmemem
Seninki pahalı da çok işte.
geçemez ya.
lazım. Ahmet güzel şeyler çıkar ki ben alayım hadi.
Abi bin dolar çıkardım amına koyayım.
Güzel, tertemiz, tertemiz.
Ha te ananı sikeyim <laughs> benim de.
Ver bakalım, ver bakalım.
yirmi bir dolar kafi.
Abi
Kafi yirmi bir
Benim
Ver
dolar.
sponsorluk bitti amına koyayım.
bakalım, ver bakalım, ver bakalım, ver bakalım, ver bakalım.
E, Jrokez, Ahmet Need Balance.
Direkt sign it veren.
Hocam şimdi biz ne demiştik?
<laughs> Ne demiştik bilmiyorum.
Chat'ime, chat'ime, chat'ime şöyle güzelinden bir bıçışlarımı. Ba ba bayağıdır eldiven vermiyoruz. Bir tane eldiven vereceğim. Tamam mı? Ben ne kadar ekleyebiliyorum bu arada?
Vay
Bak bin iki yüz ekleyebiliyorum. bin dört yüz ekleyebiliyorum. bin beş yüz otuz üç ekleyebiliyorum.
M dört de güzel bu arada.
bin beş yüz kırk ekleyebiliyorum.
Benim ne kadar şeyim kalmış? Giveaway bakiyem kalmış. Onu test ediyorum şu an.
üç skin seçebiliyorsun galiba.
Vallahi iyi oldu ya o.
Max.
Yok yok şeye yok şu an şeyden hata veriyor. Galiba bin altı yüz ya da bin beş yüz seksen civarında bir şey giveaway hakkımız kalmış chat size. Şeye kadar. Ee, bu ayın sonuna kadar. Bu ayın sonundan sonra bin dolar daha ekleyecekler. Mayıs için. Yani ee, bayağı bir ver. Kaç verdik lan biz bu arada? Dur bakayım. Şimdi şunları bir hesaplayalım. Şurada dört yüz yetmiş dokuz verdik. Burada bin dört yüz elli beş verdik. dört yüz yetmiş dokuz, bin dört yüz elli beş, altı yüz otuz iki, altı yüz otuz iki, iki yüz altmış altı. Biz bu ay üç bin beş yüz verdik ve daha bin beş yüz seksen daha mı verebiliyorum? Yani beş bin dolar vermiş olacağız bu ay size. Hatta bu da var. Bir dakika, beş bin beş yüz. beş bin beş yüz. Sanki cebinden, cebimden veriyorum amına koyayım. İstesem direkt skin olarak da çekerim.
Evet.
Ne oldu? Siktim.
Hı.
Koyduk. Koyduk.
Hocam bir dakika, şunları bir on altıdan vereyim abi.
Benim bakiyem çekiliş şeyimden az şu an.
Sağ.
Gel gel buraya. Şurada duracak. Oğlum her şeyi de biliyorum Ahmet ha.
<laughs> Mouse hareket ettirdin amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Sol.
Bu arada senin bu upgrade taktiği işe yarıyor biliyor musun?
Şurada duracak, şurada. Bak. İzle, izle, izle.
Ananı sikeyim, harbiden orada durdu.
Ah be. Ne taktiğim işe yarıyor Ayhan?
Upgrade taktiğin işe yarıyor bu üç skin seçiyorsun ya hep. Son üçleri, son üçleri.
Ama kanka yarıyor da bir yerden sonra da sikebiliyor ya.
Dün iki dolardan beş yüz dolar yaptık.
Sol mantığı mı değişmiş abi?
Evet.
Bana mı öyle geldi? Eskiden aşağıda
Geldi. Nice.
Geldi geldi.
Bu da gitti.
oluyordu şey.
Çok hızlı ama oğlum. Niye böyle hızlı ya? Ver şunu. Sen de hızlı devam et.
Hızlı.
Hızlı devam et. Amını siktiğim. Yakarken hızlı devam ediyorsun.
Sol bas abi.
Ananızı sikerim.
Ah.
Sol gelecek bro.
Ver amına koyayım. Basarım hepsini, basarım. Beni deli etme. Ananı sikerim, hepsini basarım bak.
Aa,
Bas lan.
Sol sol.
Circle yap abi.
Hayır abi, sağdan basacağım.
Abi bin dolarımı aldın burada mı yedin amına koyayım?
Heh, tamam.
yo aldı geri.
Tamam abi. Şimdi şunu vereyim mi ya size? Şu Bayonet Slaughter'ı istiyor musunuz?
Güzel duruyor.
Chat.
Huntsman Doppler'ı da yap. Bak sağ altta.
Huntsman Doppler mı, Bayonet Slaughter mı? Minimal Wear. Hangisini istiyorsunuz chat?
Hiç Talon Knife de vermedik ha abi.
Balance.
Belki verebiliriz bence.
Ya ikisini de veririz de şu an bir tanesini açabilirim sadece. Çünkü ay sonuna doğru bir tane daha açacağım. Büyük ihtimalle ayın yirmi sekizinde yirmi yedisinde falan bir tane daha açarız. Bu ayı böyle kapatırız diye düşünüyorum. Huntsman, Bayonet.
İkisi de çok güzel skin.
Dur bakalım. Bu gelirse, bu gelirse Huntsman'ı veriyorum.
Ama Huntsman ile ileri.
Gelmezse Bayonet'i veriyorum. Ok. Seçin abi, sağ mı sol mu? Çeto. Sol diyorlar. Okey abi.
Evet.
Galiba hayırlı olsun. Aynen öyle.
Chat, madem biliyorsunuz niye hep doğru demiyorsunuz ya?
Hayırlı olsun abi. Hayırlı olsun abi. Adamlar biliyor abi.
Kendilerine çalışıyorlar.
Hayırlı uğurlu olsun. Katılım için elli dolar yüklemeniz <laughs> lazım. Bunu üç günlük açıyorum zaten, dolduruyorsunuz artık. Ananı sikeyim ya. Ee, açtım abi. beş, beş dolardan.
Aç, aç hocam.
At chat'e.
Buyurun hocam. Yeni giveaway'imiz.
Katılayım hemen.
Buyurun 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 buyurun.
Nereye bastım ya?
Oyun neredeydi ya?
Stream Elements'e de ekleyeyim bunu.
Kaybettim.
Y- yeni giveaway'iniz.
Oh.
Yapıştırın abi.
Jrokez oraya TikTok komutu da eklesene.
Bak bak ikinci pencereye baksana. Bak e, ilk ikinci o sol üstten.
Üçüncüye bak.
İkinciye bak ikinciye.
Oğlum ne oluyor lan? Oğlum ne bu nasıl bir katılım?
Hadi bakalım.
Jrokez üçüncüye bak.
Bir ikinci ve üçüncüye bak Jrokez.
Yükledim abi. İkinci sen misin?
Evet.
Ü- üçüncü de Maestro ya amına koyayım.
Üçüncüye bak. <laughs>
Beni bulabilecek mi acaba fotoğrafımdan?
Katılıyorlar, katılıyorlar, katılıyorlar. Asiktir. Ayan da var burada bak yine. Pepe gelmiş.
Oo.
Pepe. Atma lan beş dolar bu yaşında. Allah Allah. Bone değil mi lan bu? Bu Bone.
Celal Şengör var orada.
Piç Bone.
Yok, o profil herkeste var.
Arkadan arkadan giriyor bak. <clears throat>
Leclerc var.
Diğer linki ünlem Keydrop yazarak bulabiliyorsun abi. Burada çok az kaldı bak, dokuz yüz dokuz. beş dolar
Onu bir
Bunu doldurun da
yükleyerek girebiliyorsun.
dolduralım.
chat isteyeyim mi?
Dolmak üzere. Hala katılmayanlar varsa buna da katılın abi bak.
Aynen onu bir doldurak chat.
Arkadaşlar şimdi ben tekrardan olayı size özetleyeyim bilmeyen arkadaşlar için. J R K Z koduyla beş dolar atıyorsunuz ya. E, otuz gün boyunca benim yapacağım giveaway'lere katılma hakkı kazanmış oluyorsunuz. beş dolar seçtiğim vakit. E, yani bu ne demek? yirmi beşinde açtım ben bu giveaway'i. E, Mayıs yirmi beşe kadar katılabiliyorsunuz bütün açtığım giveaway'lere. Ama parayı giveaway'lere katılmak için vermiyorsunuz. O beş dolar yine sizin cebinizde. Yani burada cüzdanınızda. Gelip buradan mesela lurker açabilirsin o beş dolarla.
Lurker kasası çok iyi.
Değil mi Erik? Değil mi kızım? Hı? Erik de, Erik de dün mamasını bastı. Çarpı iki mama yaptığı için. Çarpı iki mama yapmak istedi. Ama olmadı, gelmedi. Ben dedim kızım yapma dedim, bak kötü dedim. Bastı.
Sağ mı yaptı sol mu?
Bir ay boyunca aç kalacak mesela. Yapacak bir şey yok.
Oo.
Ben de ben dedim risk senin riskin dedim.
Ama çekilişlere katılıyor.
Battı abi. Ama mesela bütün giveawaylere katılıyor. Eriye çıkarsa da beş altı tane mama alırım iş, iş ona da. O zaman bunu da sola basıyorum. Gelmedi. Gelmedi elimden. Ayhan bunu basmalı mıyım sence?
Bunu çekilişe koyacaksan eğer bu dursun.
Yok bunu bunu bin iki yüz dolar vermem.
De.
Yani altı yüz altı yüz bölerim.
O zaman bas. O zaman bas.
Sağ bence ama.
Sağ sol.
Sol.
Hadi lan Ayhan. Nice Ayhan. Nice.
Nice.
Nice oğlum Ayhan.
Oğlum iki x yaptı lan direkt.
Good job Ayhan. Good job.
Thank you, thank you.
Bakalım giveaway'ler ne alemde.
Gel yirmi dolar
Güzel güzel iyiyiz abi. A açtı mı kardeşim benim?
Açmayı bilmiyorum ki ben.
O zaman seninle yapamam. Katıldım abi. Bu, bu elemanı tokatlayacağım. Al işte.
O tokatladı kanka.
Dur bir dakika, bitmedi abi daha.
Kanka.
Bitmedi daha. Daha çok kasa var. Daha çok kasa var.
Jrokez bugün de bir eldiveni katlamadın mı?
Yok çok zor oğlum ya. Use code J R K Z bro. O, hocam bu arada apply tuşuna basmayı unutmayın ha. Onu göstereceğim bak birazdan. Bekleyin. Hemen yatırmayın şimdi, benden şu söylediğim şeyden sonra yatırın. Bu ne ya? Sikti eleman bizi. Adam yok etti.
Aa, oluşturdum Jrokez. Fazla oldu ama biraz. oldu yani,
Linki at bana, linki at.
Chat'e atsam giren olur mu?
E, olmaz ya, at at. Oluyormuş değil mi?
Yiyorsa gelsin hani, götürüyorsa yani.
Dur bir dakika. Comeback olur mu? Şurada şimdi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çok iyiydi. Helal. Alkış sana.
Mucize.
Aldı kanka.
Gitti. G G.
Adam ama çok iyi çekti.
Ahmet'ime şimdi gireceğim. Ahmet, Ahmet bu ne kırk dolarlık açtın ya?
yirmi dolarım kaldı. <laughs> Amına koyayım, yirmi dolarım kaldı.
Ahmet aldı.
Amını sikeyim, bir yirmi dolarım kaldı.
Ahmet'im Keydrop'a hoş geldin.
<laughs> Ananı vallahi aynı balans bak.
Adam böyle siki verirler.
Bu ne kanka?
Ben de battım amına koyayım. kırk dolara açtın, yirmi dolar kazandım.
Ee, adam böyle sikmişler işte.
O zaman dede elini kaldırır mı?
Bir beş yüz
Kaldırır mı elini dede?
Tak.
Kaldır be. Kaldır be dede.
Of,
Ben burada sıfırdan nasıl çıkılır onu öğreteceğim.
Abi battık. Bu ne amına koyayım?
Batmadın batmadın sen çıkarsın.
Sıfırdan mı?
He, kırk dolarım kaldı.
Abo.
Oğlum bin altı yüz dolarlı bakıyla adamla sen az önce Ahmet.
Şey denesene bir.
bin dolarımı direkt aldım.
Burada duracak, burada duracak, burada duracak.
Durdu.
Vay be, ne be?
Bu adam
Bu...
Allah Allah.
Ne anlatıyorum be?
Kanka adam bunu yapa yapa.
Göstermen lazım.
Burada duracak. Burada dur dur.
Burada duracak dediği yerde dışarıda.
Sikerim ananı ha.
Eldivenlere ne oldu Jrokez?
Yedik.
Eldivenleri sattı mı amına koyayım?
yirmi üç Nisan'da biz yedik.
Atmadı, biz yedik biraz.
evet, Benim paraların hepsi gitti şu an.
Oğlum hasta mısın la?
Gelmeyecek Oğuz'u.
Ben de kırk dolarla burada çekirdek çitleyeyim amına koyayım. Falın mı bu?
Beyler, matematik hocamı siktim.
Ya neden böyle oluyor? Neden? Nereye gitti benim şanslarım ya?
Abi senin şansın
Şanslarım, şanslarım. Ananın amı gitmiş orospu çocuğu. Beyni gitmiş diyor. Sikiye bak.
Oo ağırdı.
Abi bin altı yüz dolarla tekrardan onu almam lazım. Dur. Dört tane aç abi.
Ne lan bu sesler lan ha?
Hadi ver.
Bizden sonra düzelemedin.
Onun sikim bu pahalı.
Ay ay ay.
Aa nasıl bir anda geri geldi lan para?
Yan veren mi yan?
Thank you ki.
Hepsini mesela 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 yani mesela mesela Aa,
Yerse.
Mesela yani. mesela.
Abi aç gözlülük, aç gözlülük.
Aa, ama Efe hiçbir şey çıkmadı az önce.
Tamam eldiveni çek bari oradan başka bir şey bas. on x falan basarsın.
Gelmez ki.
Ya o nasıl bir mantık amına koyayım ya? Niye şansımı düşüreyim ki?
Yani
Abi bas.
Eldiven,
Bas abi. Bas, şu an basman lazım gelmesi için.
Yo zaten bu senin yani, onu söyleyeyim de ben sana.
Oğuz'um
Sol gelecek sol.
Basacaksın.
Yo yo zaten yani senin bu, anladın mı?
Chat sola bas diyor. Sola bastım chat.
Sağ gelecek.
Gelmedi.
Gelmedi ya. Chat'i banlayın.
Ne yapacaksın ama?
Chat'teki herkes sol yazan herkesi banlasanıza chatten.
<laughs> Banlıyorum hemen.
Ya ne oluyor am? Jrokez'cum sen ağırlanmazsın abi, biliyorsun değil mi?
Abi sağ geldi ya. Chat yüzünden battık abi.
İçine sağ doğdu değil mi?
on dört Mayıs Jrokez.
Chat yüzünden battık ya.
Sağ
Chat sağ demişti bu arada.
Yine ücretsiz kasaya çıktık ya.
Jrokez, bari beş dolar falan yatır bari, promosyon varsın. Amına koyayım.
Sen en son ne zaman I need balance yazdın adamlara?
Dün.
Ha.
Ne,
Artık yazıyoruz ya. Adam da şaşırdı. Dedi ki elli iki bin dolar nasıl kaybettin dedi ya. Ben de dedim.
Söyle abi.
Ben de dedim ben hayatı doruklarda yaşamayı seviyorum kardeşim dedim.
Abi bize
Herkes gibi düşünme dedim yani beni.
Bugün de bir kardeş için yazacak ya sağ
Ama olsun oğlum, chat'imin giveaway'ini yaptım mı? Yaptım amına koyayım lan yine.
Abi sen yayın
Helal olsun.
Yaptık mı? Yaptık oğlum.
Bitti bile.
Bitti bakiye benim. Ben sıfırdan çıkmayı öğreteceğim. Altınlarım var.
Ne kadar var?
Anamın bileziklerini <laughs> bozduracağım.
Salak.
Siz rahatta kalın, öğreteceğim.
<laughs> Aptal piç. Koptum amına koyayım. <laughs> Bu ne, gold coin çıkıyor sadece ya.
beş yüz verdi lan.
Ya chat param kalmadı.
Param kalmadı chat, bitti hepsi.
Bizim dakika dolmadı ya.
elli bin verdi lan.
Ne lan?
Ya neye seviniyoruz abi? Neye seviniyoruz ya?
Var.
Neye seviniyoruz ya?
Aç aç. Gold kasası aç.
Niye onlar güzel bir şey değil mi? Bende var ondan yirmi bin.
Abicim neye seviniyorsun ya?
<laughs> Ahmet onlardan bir dolarlık falan bir şey
Max
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler.
çıkıyor.
İki tane on dolar çıkacak.
yirmi yirmi bence. Bu ondur ya. Aha iyi lan.
Oğlum.
Geri dönüş mü yoksa?
<laughs> Benim bakiyeden çoksun şu an.
<laughs> Dur bir dakika. on iki vardı burada.
Böyle. kırk dolarım var.
Ondan aynen. Hadi bundan bir bıçak lan. Yok tam fiyat söylüyorum on bir dolar.
yirmi dolar. yetmiş altı doları kaç yaparım sizce?
Ayhan abi de vardı bu bakiye, sıfırlandı sonra.
Hadi be dede, kaldır bir elini be. Kaldır bir elini be dedem be. Hadi be.
beş bin X P, hadi
kaldır bir elini be.
Abi Fener açıklama paylaşmış.
Bana ne ya? At abi. Küsüm onlara söyle.
Kanka, Bu adam artık Fenerli değil.
Yo Fenerli. Dur! Dur! Dur!
Yorum yaz.
Geldi lan.
Vay ananı sikim, otuz dolar verdik, otuz dolar aldık. Bari yükseltek de bari yap, e, yaptığımız heyecana değsin he
on x on x kanka.
Çok yiyecek.
Geldi lan.
Ya bak böyle deyince oluyor.
Ananı ben geldi dediğim için durdu amına, fren bastı pezevenk.
Yok, Kaç doların kaldı, kaç doların?
Acil fren.
Evet yirmi üç dolara kaldı.
Balance.
Ya nasıl olabiliyor oğlum, nasıl olabiliyor ya?
Abi yirmi üç doların hepsini bas, on x koy.
Oğlum götü yiyen varsa battle'a gelsin lan.
Ya bak. <laughs>
Gel lan on yedilik battle'a götün yiyorsa Ahmet.
Bekle, fiyat aralığı on yedi.
Dur dur biz girdik. Agalarla battle'dayım.
<clears throat>
Hadi oğlum.
Sen aldın.
Bu ne ya? Yine hepimiz batacağız.
Buralara düşecek adam mıydım?
Huntsman'e son otuz sekiz kişi kaldı.
Huntsman.
Atma.
Hadi be.
As.
Hadi be. Hadi be. Hadi be.
Hobbit'im hoş geldiniz lan he.
Aa!
Ne oldu lan, ne aldın?
Hobbit'onum eyvallah raid'in için çok sağ ol, hoş geldiniz arkadaşlar. Adam böyle sike.
Allah.
İşte gördün.
Sike.
Sik. Sik.
Harbiden böyle sikerlermiş.
Ben böyle yarrak yemiş görmedim.
Ne diyor Fenerbahçe?
Söylemeyiz.
Açıklama.
Oku bakayım.
Özür.
Hakem, aynen hakem yönetimi açıklaması. Aynen ama sizde hiç suç yok. Evet, konuşma geçmiştir.
Ne aldı ya?
yirmi iki dakika, elli iki dakika, onuncu dakika, şununcu dakika ama bizde hiç suç yok. Biz hakemler yüzünden kaybettik. Bizim oyuncularımız harika.
Bari orta.
Biz vermedik maçı, hakemler verdi. Devam.
Devam ki.
Devam abi. Arkadaşlar şimdi J R K Z koduyla girdim. Siteye altı dolar attım. Ve iki giveaway'e de iki giveaway'e de katıldım diyelim, tamam mı? Şu anda. Bu arada hala giveaway'e katılmayanlar varsa hemen katılsın hocam şu ikisine de.
Elde var bin.
Katıldım. Okey mi? Geldim abi buraya. Lurker açtım bir tane. Lurker açtım. Açtım abi.
İki dolar.
Oo, kaç dolar? ellisi vardır rahat.
Vardır.
Bekle, bitmedi ki.
Bir dolarım
Bir şey bitmedi amına koyayım daha. Şu bir, şu bir, şu bir.
geldi.
Ez, ez, çerez, mayonez. Sola bastım.
Jrokez.
Şu iki, şu iki şurada duracak.
Ah.
He.
Bekle, daha bir buçuk dolarım var abi. Bekle. Bekle abi. Nerede? Heh, Poseidon.
Üç.
Üç tane açtım. Bekle. Bu şey mi bu? Tamam, tamam bekle, bekle.
İyi.
beş dolarlık item çekmek istiyorum, bekle. Aldım bunu, çıktım. Bunu aldım çıktım.
Amına koyayım altı dolar yatırmadım mı sen?
Çektim, çektim.
Geldi geldi.
Bunu aldım çıktım. Giveaway'lere de katıldım. Ha ama tamam, doymadım. Mesela ben doymadım. Neden doymadım?
Almak istemiyorum.
beş dolar attım, altı dolar geldi.
Kâr etmek istiyor.
altı dolar yakın bir şey attım. O yüzden doymadım. Ben hem giveaway'lere katılmak istiyorum hem de profit yapmak istiyorum. Değil mi Ahmet?
Tabii ki katlamak önemlidir abicik.
Bastım o zaman. Bastım o zaman. Aldım çıktım. Çektim bunu da. Aldım bunu da çektim.
Hem kârda hem bıçaklara katılma.
Çektim bunu da çektim. Bunu da çektim. Giveaway'lere geldim. Buradan katıldım hepsine. Çift çift.